Aynen galiba. Sen
Süs mayanın yüzey alanının hacmine oranı en küçük olsun.
Milattan önce.
Süs mayanın yüzey alanının hacmine oranı en küçük olsun.
Kötü bir şey galiba, ben fizik bilmiyorum. Ben o kadar anlamadım.
Küre oluyor.
Ya oğlum nasıl konuşuyorsun?
Yüzey alanı hacmin oranı.
Gelin olmuş gidiyor. Sonra da o zor gelince yıldırım.
Hadis de olmuş.
Gene başlıyoruz.
Dalgalar.
Sonunda optiği bitirdik.
Ama optiği gerçekten anladık. Hocam ben kendi adıma söylüyorum, optiği anladım.
Oturdu, oturdu, oturdu. Oturdu mu? Herkes oturmadıysa oturtalım.
Allah ne yapıyor?
Şimdi dalgaları oturtacağım.
Hocam
Bununla ilgili ilginç bir anınız mı var?
Bir tane hocamız var hocam. Bize böyle sesleniyor mesela. Hocam ya.
Hocam
Tanıyor olabilirsiniz, bizim derse gidiyor.
Tanıyor olabilirsiniz derken.
Tanıyorsunuz.
Kesin tanıyorum.
Tanımama olasılığı.
Tanıyor, yani tanıyorsunuzdur demek kötü geldi, tanıyor olabilirsiniz.
Tanıdık geldi mi?
Ee,
Hocam fen zümresi ortak mı yoksa ayrı ayrı mı?
Ayrı.
Ayrı. Hocanın kendi odası.
Nasıl kendi odası?
Odası başkanları.
Ne oldu? Niye zoruna gitti ki yani şimdi benim, benim odamın olması? He?
Gidince çay kahve.
Hocam bazıları dörtlü paylaşıyordu.
Dörtlü derken ki?
Sosyal.
Aynen.
Oğlum zaten dört kişi var.
Hocam bizim Gölbaşı'nda üç tane zümre vardı. Matematik, tarih, din ve felsefe aynı yerdeydi mesela.
Birer tane olduğu için.
Falan da matematiği oraya koyarsın.
Orada hikayeleri konuşuyorsun sen.
Ha? Evet. Daha başka ilginç e, özelliklerim de var. Bunları daha sonra konuşuruz.
Zenginsiniz.
Zenginim, evet.
Bu bilinen bir şey ama ya. İlginç değil yani.
Ha? Gittikçe de daha zengin oluyorum ya. Bu ilginç bir şey.
Lirası değer kaybettikçe.
Hayır ya. Hadi buraya bak.
Türkiye.
Tamam hadi. Şimdi dalgaları oturtacağım. Otur.
Olur.
Otur kur. O burada değildi değil mi?
Atıl burada.
Atıldı. Tamam pardon. Atıl.
Ne?
Sevgili kardeşlerim, yine uzun soluklu bir konuyla devam edeceğiz. Ee, burada daha hızlı ilerlemeyi planlıyorum. Ee, inşallah daha çabuk bitecek.
Şimdi dalga dediğimiz şeyi öncelikle şöyle düşünmemiz gerekiyor. Ee, daha önce hani ders anlatımları sırasında e, yeri geldiğinde şöyle şeylerden bahsetmiştim ben size. İşte periyodik hareket diye bir şeyden bahsetmiştik. Periyodik hareket neydi ki acaba diye düşündüğünde hemen aklına gelecek cümle şu olmalı. Ee, öyle bir hareket düşünün ki belirli zaman aralıklarında kendini aynen tekrar edebilsin. Biz bu tür hareketlere periyodik hareket diyoruz. Dalgalar da böyle hareketlerden düşünülecek. Bu, bu şekilde düşünülerek sonuca ulaşılacak bir e, tür olarak düşü, e, şey yapabiliriz, değerlendirebiliriz. O zaman aklınızın bir kenarında sürekli dalga periyodik olarak kendini tekrar etme hareketi e, ya da bu tür içerisindedir diye düşünmeniz lazım. Şimdi biz dalgaları sevgili arkadaşlar iki şekilde sınıflandırıyoruz. Bir tanesi dalganın e, yayılma yöntemine göre, dalganın e, hareket etme yöntemine göre e, sınıflandırma. Bunu şöyle diyeyim, yayılma biçimine göre. Biz dalgayı birinci olarak enine dalga ve ikinci olarak da boyuna dalga şeklinde ayırıyoruz. Peki, bu sınıflandırmaları yaparken enine dalga deyince aklımıza bundan sonra ne gelecek? Onu konuşalım. Eğer bir dalga, siz o dalgayı oluştururken yaptığınız hareket, titreşim hareketi ve dalganın yayılma hareketini düşündüğünüzde bu iki doğrultu, yani çok yaşa, dalganın titreşim doğrultusuyla ya da dalgayı oluşturan e, neyse artık onun titreşim doğrultusuyla dalganın öteleme doğrultusu birbirine dik oluyorsa biz buna enine dalga diyoruz. O zaman şöyle diyebilirim. Titreşim ve yayılma doğrultusu birbirine dik olan dalgalar denir. Tamam. Mesela basitçe bir örnek olsun diye şey yapalım. Diyelim ki duvara yayı bağladın, bir miktar gerdirdin. Ondan sonra yayın ucunu yukarı aşağı titreşim hareketine maruz bıraktın. Dolayısıyla oluşan dalgalar tepeler ve çukurlar olacak şekilde kaynağın olduğu yerden öbür tarafa doğru, yayın diğer ucuna doğru hareket edecek. Senin titreştirdiğin doğrultuyu düşünürsek yukarı aşağı düşey düzlemde titreşim var ama dalganın ilerlemesi yatay düzlemde. Dolayısıyla ben buna enine dalga diyebilirim. Yani şekil olarak şöyle bir şeye biz enine dalga diyoruz. Burada şurası titreşim doğrultusu, Şurası da öteleme ya da yayılma doğrultusu diyebiliriz. Sen buna hız doğrultusu, yer değiştirme doğrultusu, öteleme doğrultusu, hareket doğrultusu, yayılma doğrultusu diyebilirsin. Peki bu tür dalgalara örnek versek, mesela kimler e, örnek olarak düşünülebilir burada? Biraz önce söylediğim gibi bir yay dalgasını buna örnek verebiliriz. Ama bütün yay dalgaları böyledir demek doğru değil. O zaman bazı yay dalgaları, mesela bazı deprem dalgaları, mesela elektromanyetik dalgaların tamamı, elektromanyetik dalgalar gibi dalgalar enine dalga olarak ifade edilir. Tamam. Peki boyuna dalga ne anlama geliyor? Bu şekli düşündüğümüzde artık şöyle bir durum olduğunu varsayalım. Yayı bağladım bir sabit noktaya. Yayı birazcık gerdim şöyle. Tamam. Ondan sonra yayın e, kaynak olacak artık elim. Yayın ucunu ileri doğru itip geri doğru çektim. Sürekli bu hareketi yaptım.
Hocam.
Dolayısıyla, dolayısıyla yayda bir sıkışmış bölge, bir seyrelmiş bölge olmalı. Bu sıkışmış ve seyrelmiş bölgeler şu şekilde titreşip bu tarafa doğru gidecek. Yani titreşim doğrultusuyla öteleme doğrultusu, yayılma doğrultusu birbirine paralel olan ya da çakışık olan da diyebilirsin. Tür dalgalara biz ne diyeceğiz? Boyuna dalga. Titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine paralel olan dalgalar.
Hocam peki çakışık olmak zorunda mı?
Yani muhtemelen çakışıktır. Çünkü aynı şeyden bahsettiğimiz için, durumdan bahsettiğimiz için doğrultu olarak çakışıktır diyebiliriz. Bunu yine yayla gösterirsem şöyle bir şey anlamına geliyor. Yayın bir şöyle sıkışmış bölümü var. Bir tane de seyrek bölümü var şöyle. Bir tane sıkışmış bölüm var. Şöyle. Bir tane seyrek bölüm var. Bir tane sıkışmış bölüm var. Bir tane seyrek bölüm var diye düşündüğümde bu dalga için şurası titreşim doğrultusu. Yine aynı zamanda bu doğrultu yayılma doğrultusu olacaktır. Dolayısıyla titreşim ve yayılma doğrultusu birbirine paralel ya da çakışık olan dalga diye konuşabiliriz. Peki böyle dalga, dalgalara örnek versek, mesela e gördüğünüz gibi zaten bir yay dalgasını bu şekilde oluşturabiliyorum. O zaman ben şöyle derim. Bazı yay dalgaları böyledir. Bazı deprem dalgaları böyledir.
Havada yayılan ses dalgaları böyledir. Boyuna dalgadır diye konuşabiliriz. Tamam.
Havada yayılmayanlar belli değil mi?
Efendim?
Havada yayılmayanlar.
Havada yayılmayanların içinde enine titreşimler de olabilir. Sıvıda ve katıda. Evet.
Ee, su dalgasını bunların birine koymuyor muyuz?
Yok. Su dalgasını bunların birine koymuyoruz. Şöyle düşünüyoruz. Her iki dalga özelliğini birden gösterebilen dalgalar da var. Ee, mesela su dalgası bunlardan biri. Bir de deprem dalgaları içerisinde özel bir şey var. Rayleigh dalgaları diye bir şey var. Bu iki dalga sevgili arkadaşlar hem enine hem boyuna ama aynı anda. Aynı anda hem enine hem boyuna. ÖSYM böyle bir soru sordu zamanında. Dedi ki aşağıdaki dalgalardan hangileri hem enine hem boyuna dalgadır dedi.
Riley.
Ondan sonra şöyle e, şeyler söyledi. İşte radyo dalgası, yay dalgası, işte deprem dalgası, şusu busu, bir de su dalgası demiş. Yani e, şeyleri hatırlamıyorum tam olarak ama su dalgaları hem enine hem boyuna titreşimler gösterir. Aslında burada şöyle bir durum e, söz konusudur. Normalde bir enine dalga şöyle titreşimler yaparak bu tarafa gider ya, şurada olduğu gibi. Bu iki dalgada tepe noktasından itibaren dalga öne doğru yuvarlanma hareketi de yapar. Tamam mı? Dolayısıyla ileri geri titreşimler de söz konusu olur. Ve onun için aynı anda hem enine hem boyuna. Sakın burada şöyle demeyin. Hocam bak biz yay dalgalarında enine dalga oluşturuyoruz. E, yay dalgalarına boyuna da dalga oluşturuyoruz. O zaman yay dalgaları hem enine hem boyunadır değil. Hem enine hem boyuna ifadesi aynı anda hem enine hem boyuna olmak anlamına geliyor. Tamam mı? Ee, onun için yay dalgasını aynı anda enine ve boyuna oluşturmak çok e, mantıklı bir hareket değil. Dolayısıyla su ve Rayleigh dalgaları bizim için enine ve boyuna aynı anda olan dalgalar diye düşünülecek. Evet.
Hocam hem enine hem boyuna olan yay dalgası yok mu?
Yok. Tamam.
Hocam bir dalganın yayılma biçimi içinde bulunduğu ortama da mı bağlı?
Evet. Ortama bağlı derken
Yani mek yayıldığı mekan.
e, şöyle demek lazım onu. Yayıldığı mekan nasıl titreştiriliyorsa öyle dalga gider.
Ses dalgalarında bağlılıktan söz edebiliriz. Tamam mı? Havada boyuna gidiyorlar. İşte demirde ya da katı ortamda ya da sıvı ortamda farklı titreşimlerde gösterebiliyorlar. Enine dalga da oluyor benim bildiğim kadarıyla. Ama biz e, ses dalgasının müfredat gereği hep havadaki ses dalgası, e, işte katıdaki ses dalgasını boyuna dalga ya da enine dalga diye ifade etmezler şeylerde, kitaplarda. Hep hızla ilgili konuşmalar yapılır. E, ses dalgası görünce de boyuna dalga diye e, söylenir, geçilir. E, deprem dalgalarının içerisinde de şu Rayleigh dalgaları e, önceden vardı müfredatta. E, P dalgası, S dalgası, Low dalgası ve Rayleigh dalgası olmak üzere dört tane deprem dalgası anlatılıyordu. Şimdi artık bunların özel olarak e, nasıl dalgalar olduğunu anlatmıyoruz. Sadece genel olarak depremdeki enerji dalgalar şeklinde etrafa yayılır diye söylüyoruz.
Hocam Rayleigh dalgalı ya bunların hepsi deprem dalgası mıydı o deminki saydıklarınızın hepsi?
Tamam. Evet.
Hocam soruda çıkarsa sesi direkt boyuna göre yapacağız değil mi hiç?
Boyuna, evet. Öyle söylerler.
Yani
Şimdi dalgaları bu şekilde sınıflandırdığımız gibi bir de dalgaları ikinci bir şekilde de sınıflandırıyoruz. O ikinci şekilde sınıflandırmanın ismi nedir bilir misiniz? Duydunuz mu?
yayılı ortalama.
Ha?
Ha mekanik ve elektron elektron.
Elektromanyetik.
Oğlum onlar alt başlıklar.
Ha yok o da değil.
Yayılı ortalama.
Küçük ve büyük yok.
Yayılı ortalama.
Yok ya frekans.
Küçük dalga var, büyük dalga var.
Frekans.
Tamam, bilmiyorum desen daha mantıklı değil mi
Ortalama.
Kuşlar havası.
ya?
Hocam silgiyi değiştirelim.
Bu kadar değiştirebiliyorsan değiştirelim.
Hülya Hoca'dan rica edeceğim.
Hadi.
Kaldıysa silgi elde.
Hadi. İkinci bir sınıflandırma e, ifadesi de şu sevgili arkadaşlar. Enerji taşıma yöntemlerine göre. Şimdi enerji taşıma yöntemine göre de dalgaları iki türde inceliyoruz sevgili kardeşlerim yine. Birinci tür nedir? Mekanik dalga. İkinci tür nedir?
Elektromanyetik.
Elektromanyetik dalgalar. Şimdi hadi gelin isimlerinden yola çıkarak bir iki e, konuşma yapalım. Sonra tanımlayalım.
Eğer bir dalga mekanik dalga olarak sınıflandırılıyorsa, adı üstünde mekanik, yani maddesel bir ortamla alakalı bir şey. Ee, şu anlatılıyordur size. Dalga eninde sonunda bir enerji transfer yöntemidir. Bir A noktasından bir B noktasına enerjinin gidiş yöntemidir. Eğer bahsettiğiniz dalga enerjiyi A noktasından B noktasına taşırken e, bulunduğu ortamdaki maddesel esnek ve titreşim yapabilen molekül ya da her neyse onları titreştirerek enerjinin yana aktarılmasını ya da bir yere aktarılmasını sağlıyorsa ve böyle maddesel ortam olmadığında oluşturamıyorsanız bu dalgayı, o zaman demek ki bu dalga mekanik dalgadır. O zaman hem oluşmaları hem de yayılabilmeleri için titreşim yapabilecek özellikle maddesel ve esnek bir ortam varlığının şart olduğu dalgalar bizim için mekanik dalga oluyor. Mesela ses dalgası. Sesin iletileceği bir ortam yoksa ses dalgası oluşturamazsınız. Bu kadar basit. Yay dalgası. Yay yoksa yay dalgası oluşturamazsınız. Su dalgası. Su yoksa su dalgası oluşmaz. Deprem dalgası, işte dünyanın kabuğu gibi bir ortam yoksa deprem dalgası oluşturamazsın ya da nerede oluşuyorsa. Tamam mı? Gibi düşünmemiz lazım. O zaman enerji transferini maddesel bir ortam varlığında ancak gerçekleştirebilen dalgalara biz mekanik dalga diyebiliriz. O zaman tanımını da böyle yapalım. Diyelim ki oluşmaları ve yayılmaları için titreşim yapabilen esnek bir maddesel ortam varlığının varlığının şart olduğu olduğu dalgalar.
Hocam buradaki esnek nasıl esnek?
Yani işte şunun gibi. Bu tahta esneyebiliyor demek ki. Böyle bir ses oluşturabildiğime göre. Tamam mı? Bu şey demek değil. E, katı olmayacak demek değil. Tamam mı? Bir yayı titreştirdiğinizde dalga oluşturabiliyor musunuz? Evet. Demek ki esneyebiliyor. O e, enerji madde moleküllerinin titreşimleriyle aktarılacak ya, madde molekülü belirli bir titreşim yapamıyorsa dalgada oluşturamazsın orada. Ama şöyle bir şey diyemezsin. Ee, sonsuz esnek olmayan bir madde vardır. Hayır, öyle bir şey yok zaten. Tamam mı? Ee, ne kadar da az olsa esneme olur maddesel ortamlarda. Tamam mı? Anlaştık mı? Peki. Evet. Var mı bir şey? Yok. Bunlara örnek söyleyelim. Mesela yay dalgaları, su dalgaları, deprem dalgaları, Ses dalgaları gibi konuşabilirim. Elektromanyetik dalga deyince, bakın burada çok büyük bir şey var, e, olay var, onu söyleyeyim. Mekanik dalga maddesel ortam varken oluşan dalga. Maddesel ortam yoksa dalgayı oluşturamazsınız, mekanik dalgayı. Elektromanyetik dalgaya geçince insanlar şöyle düşünüyor. Ha o zaman burada da maddesel ortam olmamalı. Hayır, öyle değil. Şöyle, elektromanyetik dalgaları da şu ifadeyle konuşmamız lazım. Eğer bir e, dalgayı ya da enerji transfer biçimi olarak düşünün bunu. Eğer bir dalgayı maddesel ortam olmadığında da oluşturabiliyorsanız ona biz elektromanyetik dalga diyoruz. Yani oluşmaları için ve de yayılmaları için maddesel bir ortam varlığının şart olmadığı dalgalar. Ben burada şunu söylemiyorum. Elektromanyetik dalgayı oluşturacak bir kaynak yoktur demiyorum. Kaynak vardır. Kaynak olacaktır. Kaynak bir şekilde e, enerji sarfiyatı yapacaktır tabii ki. Kesinlikle öyledir. Ama ben size bu kaynağın belirli bir ortam içerisinde bulunup bulunmaması önemli değil diyorum. Bildiğin uzay boşluğunda da e, oluşturabilirsin bu dalgayı ve uzay boşluğunda da yayılabilir. E, havada da oluşturursun. Sıvının içinde de oluşturabilirsin. Orada da yayılabilir gibi düşünmeniz lazım. Tamam mı? Kaynak yok demiyorum. Ortam olmaması gerekiyor demiyorum. Ama ortam olmadığında da oluşturabilirim. Kesinlikle bir kaynak vardır ama. Peki bunlar nasıl oluşuyor? <clears throat> Geçen yıldan konuştuğumuz bazı şeyler vardı. Ee, demiştik ki biz manyetik akıda değişiklik olursa indüksiyon olur. Bunun tersi de geçerli. Eğer uzayın herhangi bir noktasında, herhangi bir sebeple <clears throat> bir şekilde elektrik alan şiddetinde değişiklik yaparsanız, elektrik alan vektöründe değişiklik yaparsanız, elektrik alan vektöründeki değişiklik bir manyetik alan oluşumuna sebep oluyor. Manyetik alan oluşumu bulunduğunuz bölgedeki manyetik akıda değişiklik meydana getiriyor ve dolayısıyla manyetik akıdaki değişiklik tekrardan bir elektrik alan oluşumuna sebep oluyor. Elektrik alan oluşumu tekrar manyetik alan. Dolayısıyla bu ikisi oluşumları sırasında sürekli birbirini tetikleyip birbirlerini oluşturarak ya da birbirlerini doğurarak boş uzayda ışık hızıyla gidiyorlar. <clears throat> Biz bunlara elektromanyetik dalgalar diyoruz. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapalım, tanım yapalım. Oluşmaları ve yayılmaları için maddesel ve titreşebilen bir ortam varlığının varlığının şart olmadığı dalgalar.
Olarak düşünmeliyiz. Peki bunların örneklerini konuşsak, örneğin <clears throat> radyo dalgaları, mesela mikrodalgalar, mesela kızılötesi ışık, mesela görünür ışık,
Görünür.
mesela mor ötesi, mesela X ışını, mesela gama ışını. Dalgaları iki şekilde sınıflandırıyorum. Bunlardan bir tanesi dalganın yayılma şekline göre. Titreşim ve yayılma doğrultuları birbirine dik olanlara enine, titreşim yayılma doğrultuları birbirine paralel olanlara boyuna dalga diyorum. Bir de dalgayı ikinci bir sınıflandırma yöntemim var.
Orta beri.
Bu sefer enerjiyi eğer maddesel ortam sayesinde bir noktadan bir noktaya götürebiliyorsa ona mekanik dalga diyorum. Enerjiyi bir yerden bir yere taşırken maddesel ortama kesin olarak ihtiyaç duymayan, maddesel ortam olsa da olmasa da taşıyabilen dalgalara da elektromanyetik dalga diyorum. Güneş dünyayı ısıtıyor. Niye? Arada kocaman bir uzay boşluğu var. Ne kadar boş olduğu tartışılır. Ee, arada kocaman bir uzay boşluğu var. Buna rağmen güneşten enerji dünyaya ulaşabiliyor. O zaman demek ki efendime söyleyeyim bu dalgalar boşluğu geçebiliyor diye düşünebiliriz. Tamam. Anlaştık mı? Var mı itiraz olan? Ha? Yok. Peki. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Aranızdan yüzde yüzü bununla ilgili hata yapacak. Tamam mı? Ama ben baştan söylüyorum bak. Yapmayın. Yapmamaya çalışın. <laughs> Yapmamaya çalışın. Lütfen dikkat edin buna. Ben bunu söylüyorum. Çocuklar diyor ki oha ya hocaya bak bizi mal sanıyor. Oğlum söylüyorsun ya bunu niye hata yapalım diyorlar. Bir de basitçe bir şey söylüyorum. Tamam mı? Ondan sonra geliyor soruyla karşı. Aa hocam ben onu hiç düşünmedim. Lan neyi düşünmedin? En başta söyledim bunu aklından çıkarmayacaksın. Bak kanka. Dalganın türü, şekli, kaynağı, yok efendim frekansı, dalga boyu, osu, busu ne olursa olsun. Ne dersen de dalga sevgili kardeşim bir sarsıntıdır, bir enerji transfer yöntemidir. Yani bir dalgadan bahsediyorsan bir noktadan enerji başka bir noktaya gidiyordur. Dolayısıyla bu dalgayı oluşturmak için bir kaynak enerji sarf ediyordur. Enerji tüketiyordur. O dalga bir yere gittiğinde orada sarf edilen enerji buraya gelmiş olur. Bu dalgayı bir madde ya da bir şey neyse artık o soğurduğunda enerji almış demektir. Tamam. İstisnasız her dalga için bunu söyleyebilirsin. Ama bunu üç yıldızlı yazıyorum. Kaynağı, dalga boyu, frekansı, <clears throat> Periyodu, şekli, vıt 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 aklına ne geliyorsa yazabilirsin buraya. Ne olursa olsun dalga bir enerji transfer yöntemidir. Biçimidir de diyebilirsin. Kesinlikle her zaman istisnasız. <clears throat>
Bunu nasıl yanlış yapıyoruz?
Ben de düşündüm şu an yani hoca bizi mal mı zannediyor dedik. Bir şey yaptık.
En basitinden şöyle e, söylüyor. Mesela diyor ki Ö S Y M'nin sorusunda e, işte gama ışınları ile ilgili bir şey sormuş. Gama ışını ve e, hani radyoaktivitede çıkan alfa ışını. Bunların hangisi için e, şey ortak özelliktir falan diyor. Adam oraya yazmış işte enerji taşır. Adam çıkmış sınavdan gel, geliyor diyor ki hocam gamada enerji var mıydı? Lan vardı tabii oğlum ya, nasıl yok? <laughs> Burada kitapta çıkıyor.
Başkent Üniversitesi
Hocam diyor ben bu alfayı tam anladım da gama ne ya? Bunda enerji var mıydı filan. Var.
Hocam hangi şıkkı işaretlemiş?
Bilmiyorum, ne bileyim ben. Sene, sene önceki sene. Yok şimdiki sene değil. Bayağı önceki senelerde. Tamam.
iki bin beş Dalgalar.
Bak size daha önemli bir şey söyleyeceğim. Bunda daha çok hata yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi söyleyeceğim de daha çok hata yapıyorsunuz. Onun için onu beş yıldızlı yazıyorum. Tamam. Hatta bir yıldız da benden altı yıldızlı olsun şöyle. Tamam. Dalganın şekli, efendime söyleyeyim dalga boyu, yok efendim kaynağı, yok e, enerjisi, yok şusu, yok busu. Aklınıza gelen her özelliği yazınız. Ne olursa olsun sevgili kardeşlerim, bir dalganın yayılma hızı yalnızca ve sadece neye bağlıdır?
Ortam.
Ortama bağlıdır. Tamam. İçinizden gülüyorsunuz.
Bu cümle beni aşıyor galiba ya.
Vücudunuzun farklı bölümleriyle ama olsun. Bunda hata yapacaksınız. <laughs> Kaynağı, dalga boyu, şusu, şusu, şusu ne olursa olsun dalganın yayılma hızı sadece ve yalnızca ortama bağlıdır. Şu ortama bağlıdır diyorum ya. Ortam ne hocam? Ulan yay dalgası için ortam yay. Su dalgası için su. Deprem dalgası için işte dünyanın şeyi, kabuğu ya da içi. Tamam mı? Ya da elektromanyetik dalga boşlukta mı yayılıyor, havada mı yayılıyor, camda mı yayılıyor, suda mı yayılıyor gibi düşüneceksiniz. Tamam mı? İstisna yok. Her dalganın kesinlikle yayılma hızı neye bağlı? Ortam özelliklerine bağlı. Ortam özelliği değişmeden dalganın hızısı değişemez. Tamam?
Ortam özelliklerini değiştirecek bir etki yaptığınızda da dalganın hızı kesin değişiyordur. Tamam. Mesela kırılmada biz bunu gördük de, değil mi? Kırılmada ışık bir ortamdan öbür ortama girdi. Çok kırıcı ortama girdi, yavaşladı.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Çıkın.